Ya şimdi Türk nedir? Yani modern anlamda tarifiyle bu bambaşka bir şey.
Hayır, tarihte nedir? Tarih.
Tarihte nedir? Tarihte şudur.
Bir ırk mı?
Ya şimdi o laboratuvar ırkçılığına gitmezsek Orta Asya'da yaşayan topluluk.
Aynı mı? Homojen.
Yani bunun homojenliği bana göre homojen.
Hocam nasıl homojen? Sarışını var, esmeri var, çekik gözlüsü var, yuvarlak gözlüsü var, yuvarlak kafalısı var, sivri kafalısı var, çenesi önde olanı, çenesi arkada olanı var.
Ama
Yani
bugün biz söylüyoruz. Şimdi Murat Bey'in sorusu geçmişle ilgili.
geçmişe göre.
Ben geçmişte onu söylüyorum. Geçmişte şey yok. Birincisi bu ama bizim normal tipimiz eski Türk tipi yani heykellere baktığımızda aynı şeyi görüyoruz zaten.
Çekik gözlü, çok da açık renk olmayan.
Evet. Mesela siz veya ben veya Murat Bey aşağı yukarı Anadolu'da bu. Şimdi çekik gözler daha çok sorulan şeyler.
Yani biz Türk tipimiz. Yırttık.
Ben daha çok.
Hayır, ben daha çok.
Şimdi daha çok bu yani Orta Asya'dakilerle ilgili soruyor. Onların tabii daha çok Moğollarla karışma.
Türklerin belli bir ten rengi var mıdır?
Yok yani bu yaşadığınız yere göre değişir. Şimdi kuzeyde yaşarsanız Bulgarlı beyaz olursunuz.
Beyaz olursun.
Güneyde yaşarsanız esmer olursunuz. Yani. Şimdi Bozkır'da yaşar yüzünüz sürekli kışın, yazın güneşten, kışın kardan yanar, soğuktan yanar. Böyle esmer olursunuz tabii.
Ve esmer olursunuz.
Başka şansınız yok. Vücudunuz ona uyum sağlar.
Peki göz rengi, saç rengi, ten rengi, yani ten rengi değişir de göz rengi değişir mi?
Biraz o var. Şimdi bu en son araştırmalarda yani dünyadaki insanın %90, genleri %99.9 aynıymış. Şimdi Afrika'da tabii güneşe dayanmak için, kanser olmamak için siyah, tenleri siyah. Kuzeyde de tam tersine beyaz. Böyle yani bu
Peki Türklerin bir göz rengi vardır mesela. Türk göz rengi bu renktir diyeceğiniz bir şey var mı?
yok, öyle yok yani. Değişik görüşler var da ben katılmıyorum buna. Öyle bir şey olamaz yani.
Ne diyorlar?
Yani genelde işte sizlerin göz rengini şey olarak yani ela ya da ala şeklinde kahverengi söylüyorlar.
Kahverengi.
Ama mesela Altaylar'da bulunan bazı iskelette mavi göz olduğunu söyleyenler de var ama ilk o belli değil. Şimdi ikisi de olabilir yani şey değil bence hani laboratuvar şey çok tehlikeli gibi şey oluyor. İnsanlar merak ediyor.
Laboratuvar ırkçılığı.
Çok tehlikeli. Bunlar nedense bizim ülkemizde yapıyorlar hep bizde.
Batılar yapmaz mı bunu?
Yani Batılıların kendi anlamlarında öyle bir yapıldığını ben görmedim. Yani işte Hitler tabii o Almanya başka da.
Hitler bak.
Onun dışında şey değil ya mesela. İlk ulus devlet de Fransa'dır. Yani Fransa'nın hepsi aynı kökten mi geliyor dünyada?
Oo, Fransa'daki
Yani klasik kaynaklarda Türkler, vaka şimdi herkes Türk tipini resim bile yapsa Orta Asya'daki kardeşlerimiz, halbuki onlar Moğollarla karıştıkları için Moğollar Müslüman olduktan sonra Moğollarla karışmışlar. Onun için çekik göz, Mongoloid karakter onlarda dominant olduğu için kendini göstermiştir. Moğollarla Türkler akraba değildir. Moğollar ayrı bir ırktır. Çinlilere, Japonlara yakın bir ırktır. Türkler beyaz ırka mensuptur. Ancak birbirlerine çok yakın yaşadıkları için bazı kültür alışverişleri olmuştur Moğollarla Türkler arasında. Türklerin klasik tipini şöyle bildiriyor eski tarihçiler. Orta boylu, buğday benizli, kumral, açık renk gözlü, kimseler. Hiç çekik gözden bahsetmiyor.
Bu karikatürize edilen, çizilen, özellikle çizgi romanlarda ifade edilen o tiplere pek benzemiyor.
Yok. Biz de çocukken öyle çizgi romanları okudum. Hepsi çekik gözlü, elmacık kemikleri çıkık, öyle değil.
Evet.
Klasik Türk tipi öyle değil. Ama evliliklerle hasıl olan farklılıklar o ayrı.
Başka bir şey soruyor vatandaşlar. Diyorlar ki Türkler esmer, kara gözlü, kara saçlı insanlar. Bu suyun öte tarafından...
Neye dayanarak söylüyorlar? Mesela neye dayanarak söylüyorlar? Nereden biliyorlar?
Peçeneklerde
Peçenekler öyle değil, Kumanlar öyle değil. Mavi gözlü, sarışın.
sarışın
Peki şeyden gelenler işte bu
Hatta varsaklar mavi gözlü.
şeyden gelen, Rumeli'den gelen Türkler niçin sarışın mavi gözlü büyük bölümü diyorlar?
Bakın şimdi mesela genelde orada tabii Kumanlar var. Kumanlar nereye gittiler? Yani Bizans döneminde Kumanlar vardı. Kumanova diye isim de hala duruyor Makedonya'da.
İsim var.
Ve oradaki Türkler nereye gittiler? Orada duruyorlardı yani. Sonuçta Osmanlı vardığı zaman.
Peki hayır, niye sarışın mavi gözlü bunun? Niye sarışın mavi gözlü oradan gelenlerin çoğunluğu?
Kumanlar mavi gözlü, sarışın zaten.
Peki Türklerin böyle bir ırk tipi yok mu yani? Türkler şu renktir diyebileceğin bir şey yok mu?
Hayır, hayır. Ya şimdi bunlar tabii bir sürü araştırmalar yapılmış. Kan grupları araştırılmış, bilmem şunlar araştırılmış, kafatasları bile ölçülmüş zamanında biliyorsunuz. Öyle bir şey söz konusu değil. Yani üç oklar mesela Oğuzların da üç ok bölümünden olanlar sarışın, kumral veyahut da mavi.
İşte o sırada artık biz Batı tarihlerinde görülmeye başlıyoruz. Ermeni tarihçiler bu Oğuzları uzun saçlı, mızraklı, rüzgar gibi giden atlar üzerinde uzun saçlı mızraklı askerler diye tanımlıyorlar. Ve tabii çok romantik.
Çok romantik yani.
Kendileri tanımlıyor.
Birdenbire Tarkan'ı görüyoruz karşımızda.
Tabii. Ve diyorlar ki biz İsa'nın yolundan ayrıldığımız için Tanrı bunları bize cezalandırmak için gönderdi.
Ceza olarak yolladı. Yani bir Türk tipi var mı?
Bir Türk tipi var. Mesela ben bir Türk tipiyim, siz bir Türk tipisiniz. Murat Bey bir Türk tipidir. Bir Türk tipi vardır.
O Tatar.
Şimdi bakın, Türkler her nedense sadece çekik gözlü, sadece çıkık elmacık kemikli, sadece kısa boylu, sadece yuvarlak yüzlü tarif edilmek gibi bir derdin içindeler. Yani birileri illa bunu böyle tarif etmek istiyor. Hayır, böyle bir şey yoktur. Mesela Oğuz grubu, yani biz Doğu Türklüğünden farklıyız.
Farklıyız.
Doğu Türklüğü evet çekik gözlüdür.
Çin etkisi herhalde o biraz.
Moğol tesiri de denilebilir veya o coğrafyanın tesiri de denilebilir.
Moğol.
Ama mesela kaynaklar Türkmeni tarif ederken derler ki bunlar İranlılara benziyor derler. Bu yüzden Türk manent kelimesinden izah yoluna giderler. Yani Türk'e benzerden izah yoluna giderler. Yanlıştır ama bir Oğuz tipi vardır.
Ama siyah saçlı Almanlar var mesela. Alman değil mi? Alman.
Şimdi peki o zaman böyle düşününce şimdi mesela bizim diyorsunuz ki Balkanlara giden Türkler Oğuz Türkleridir, hakiki Türklerdir.
Biziz yani, bizim akrabamız.
Şimdi mesela oradan gelenlere baktığımız zaman da onlar genellikle bir daha açık renkli, renkli gözlü genellikle Balkanlardan geri dönen göçmen Türkler renk farklılığı var.
Melez.
Peki ben şöyle söyleyeyim. Benim kız kardeşim sarışın, yeşil gözlü. Biz Torosların avşarlarındanız. Biz avşar boyundanız. Yani bunu neyle izah edeceğiz?
Yani illa bir şeyi kategorize etmek durumunda değiliz ama Rumeli'ye gidenlerde evet belirgin bir sarışınlık, belirgin bir mavi gözlülük var. Onu da kızını alıyoruz canım. Kız veriyoruz, kız alıyoruz yani.
Melez yani, melez.
Bu kadar olacak yani. Biz de geldik buraya tamamen sterilize olduk. Sadece kendi kızımızla evlendik demiyoruz yani.
Bilemiyoruz.
Bu da normal.
Rum'la evlendik, Ermeni'yle evlendik.
Tabii ki evleneceğiz. Kız vermiyoruz ama kız alırız.
Niye vermiyoruz?
O gelenekseldir o. Yani İslam'da verilmez yani.
Aa, çok enteresan. İslam geleneği.
Dinen.
Tabii tabii veremez.
Türk geleneği değil, İslam geleneği.
Tabii tabii tabii.
Kız verilmez ama alınır.
Verilmez ama alınır.
Kız. Hocam budur. Türk derken neyi kastediyor? Hangi Türk'ü?
Türk derken yani
Bir çekirdek, Türkik bir kavram mı bu?
şimdi Türk derken yani şeyi kastetmek lazım. Dil bakımından Türkçe ile konuşan, tip olarak çoğunluğu şu tipleri gösteren, hani simsiyah renkte ise değil belli.
Konuşan.
Bir beyaz tipte yuvarlak başlı, orta boylu çoğu ama çoğu, yani çoğu gibi bir grubun çoğunluklarının özelliklerini taşıyan bir şeye ona Türk diyeceğiz. Tarih içinde de işte şeyde çıkmış, Sümer'le başlamış, dört bir tarafa dağılmış. Hala şimdi de öyle her yerde işçimiz var, göçmenimiz var <laughs> her yerde.